Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Bir Gece Masalı dizisinin muhteşem kamera arkası görüntülerini getirdim. Adeta ekranlara damga vuran Bir Gece Masalı ilk bölümüyle tüm seyircinin beğenisini topladı. Bir Gece Masalı adeta rekor kırdı. İlk bölümüyle ekranlara damga vuran dizinin oyuncularından da muhteşem set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Burak Deniz ve Su Burcu Yaz'dan gelen muhteşem kamera arkası görüntüyü sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Dizi ekranları sallamaya devam ediyor. Heyecanla ikinci bölümü bekleyen seyirciden e, beğeniler ve yorumlar gelmeye devam ediyor. Dizinin e, çiftinin birbirine yakıştığı e, yorumlar da gelmeye devam ediyor. Yeni bölümde neler olacak, neler bitecek tüm haberlerle sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Eğer sizler de yepyeni dizi Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünden yeni kareler ve kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.